Bu eleştirileri haklı buluyor musun? Senin konser kesitlerini görüyoruz bazen. Mikrofonu kenara bırakmışsın. Şarkı arkada çalıyor.
Cebime koymuşum.
<laughs> Aynen. Hiç umurunda değil. Bazen dans ediyorsun, bazen dans bile etmiyorsun. Duruyorsun, takılıyorsun kenarda.
Evet evet abi. Evet.
Sahnelerinde playback yapıyor olman, hatta bazı durumlarda sahnede sadece dans ediyor olman sıkça eleştiriliyor. Bu eleştirileri haklı buluyor musun?
Evet.
Okay, true.
Haklı buluyorum. Çünkü insanların bence algısı konser izlemekten. Şöyle, bizim orada kendimizi parçalamamız, son gaz şarkıları falan okumamız. Ama benim konser anlayışım ne yazık ki o insanlara göre değil yani, anladın mı? Hani benim daha böyle eğleneyim. Sonuçta ben eğlenmezsem insanları nasıl eğlendireceğim? Ve ben sanmıyorum ki benim konserime gelip de bir tane insan desin ki ya ben bu konserde eğlenmedim.
Evet, doğru.
Benim konserimde herkes şöyle olur. He. Bakarım oradan herkes iyi, iyi. Çünkü böyle olursun. Çünkü benim şarkılarım da böyle, benim tarzım da, benim dansım da, benim stilim de böyle. Ben buyum yani.